GSB 2025 KYK yurt başvurusu başladı mı? Ne zaman başlar? Nasıl yapılır? Merhaba arkadaşlar. YKS tercih sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte üniversite hayatına adım atacak binlerce öğrencinin aklındaki en önemli sorulardan biri de KYK yurt başvuruları. Yurt başvurusu ne zaman başlayacak? Nasıl yapılacak? Şartları neler? Tüm bu soruların cevaplarını bu videoda detaylı bir şekilde ele alacağız. Unutmayın, bu tarz faydalı videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. KYK yurt başvurusu ne zaman başlar? Şu an itibarıyla 2025 ila 2026 eğitim dönemi için Gençlik ve Spor Bakanlığı GSB KYK yurt başvuru ekranı henüz açılmadı. Geçmiş yıllardaki takvimlere baktığımızda başvuruların genellikle üniversite kayıtlarının başladığı Eylül ayının ilk haftası itibarıyla olarak alınmaya başlandığını görüyoruz. Bu nedenle YKS yerleştirme sonuçlarına göre bir üniversiteye kayıt hakkı kazanan tüm öğrencilerin bu tarihlerde GSB'nin ve devletin resmi duyurularını takip etmesi büyük önem taşıyor. KYK yurt başvurusu nasıl yapılır? KYK yurt başvuruları tamamen devlet üzerinden olarak gerçekleştirilir. Başvuru süreci oldukça basit ve adım adım ilerler. Devlet girişi, öncelikle Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ve devlet şifrenizle sisteme giriş yapmalısınız. Eğer devlet şifreniz yoksa PTT şubelerinden kolayca alabilirsiniz. Hizmet arama, arama çubuğuna KYK yurt başvuru veya Gençlik ve Spor Bakanlığı yurt başvuru yazarak ilgili hizmeti bulun. Başvuru ekranı, karşınıza çıkacak olan başvuru ekranında istenen bilgileri eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurun. Bu bilgiler genellikle kişisel bilgilerinizi, eğitim bilgilerinizi ve ailenizin gelir durumunu içerir. Onay ve kontrol, başvurunuzu tamamlamadan önce girdiğiniz tüm bilgileri dikkatlice kontrol edin. Yanlış veya eksik bilgi, başvurunuzun geçersiz sayılmasına neden olabilir. Başvuruyu tamamlama, bilgilerinizi onayladıktan sonra başvurunuzu tamamlayın. Başvurunuzun başarıyla alındığına dair bir bildirim alacaksınız. Başvurunuzu yaptıktan sonra sonuçların açıklanacağı tarihe kadar GSB'nin ve devletin resmi duyurularını takip etmeye devam edin. Başvuruların sonuçları da yine devlet üzerinden açıklanacaktır. Umarız bu video, KYK yurt başvuru süreciyle ilgili aklınızdaki tüm soruları yanıtlamıştır. Üniversite hayatınızda hepinize başarılar dileriz. Eğer aklınıza takılan başka sorular varsa yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.